Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun bir sürenin ardından tekrardan bir video ile sizlerleyim. Kusura bakmayın, iş güç, hem okuma hem çalışma derken video içerik var fakat çekmeye pek vakit bulamıyorum. Bunun çekmesi, montaj yüklemesi derken cidden zaman alan bir uğraş. İnşallah şöyle söyleyeyim. Bundan sonra ardı ardına 3-4 adet daha video çekeceğim. Bunları da haftada bir olacak şekilde kanala yüklemeyi düşünüyorum inşallah. Neyse, bu video biraz kısa bir video olacak zaten. Daha önce kutu açılımı ve incelemesini yapmış olduğumuz, daha doğrusu ön incelemesini yapmış olduğumuz UNI-T markasının UT33A Plus model multimetrenin ayrıntılı incelemesini bu videoda gerçekleştireceğiz. Biraz konuşmayı unutmuşuz anlaşılan. Dil sürçmesi olursa affola. Şimdi buradaki bütün modları kullanmaya çalışacağız fakat şöyle bir sıkıntı var. Buradaki milivolt kısmını kullanabileceğim herhangi bir durum yok şu anda. Çünkü 1 voltun altında şu anda herhangi bir şey yok. Bir de şurada arkadaşlar mikroamper ve miliamper kısmını gösteremeyeceğim ki yine aynı şekilde milivolt kısmında olduğu gibi bunu gösterebileceğim herhangi bir durum yok şu anda. Burada şu şekilde yakından göstereyim. KONDANSATÖR kısmında ikinci mod var. REL diye kısaltılmış. Bunu ne kullanım kılavuzunda bulabildim, ne internetteki forumlar ve videolarda bulabildim. Eğer aranızda bunu kullanıp da bileniniz varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Hem ben öğrenmiş olurum hem de izleyen arkadaşlarımız öğrenmiş olur. Evet arkadaşlar, ilk önce AC voltaj ile başlayalım. Arkasındaki şeyi de açalım şöyle. Kameranın kadrajına herhangi bir priz sokamayacağım için aşağıdaki prizden bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda soktum propları. Görmüş olduğunuz gibi 228 volt. Şurada görüldüğü üzere alternatif akım bir güç. Evet. Bir üst kademesine getirelim. DC voltaj. Burada bir adet 1.5 voltluk normal standart 2A pilimiz var. Görmüş olduğunuz gibi hassas ölçümde yapabiliyor. 1.597. Aslında bu 597 gösterdiği milivolt oluyor. Bu bir kenarda dursun. Burada bir de 9 voltluk bir yassı denilen halk arasında pilimiz var. Onu da aynı şekilde ölçelim. Bu bitik olabilir bu arada. Değilmiş. Görmüş olduğunuz gibi 8.8, yani %95 doluluk oranında bir 9 voltluk pilimiz. Bunu mikrovolt seviyesine bir alayım. Burada ikinci modu da var. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şeyi alternatif akım için de kullanabiliyorsunuz mikrovoltu. Buna bir değdirelim bakalım ne gösterecek mikrovoltta. Görmüş olduğunuz gibi sonsuz gösteriyor. Onu tam deneyebileceğimiz bir yer yok çünkü. Her neyse, buraya bastığımızda da AC'ye geçiş yapıyor. Şimdi gelelim ohmaj kısmına. Buradan ölçümlerini gerçekleştirelim. Bunu elimle dokunmuyorum çünkü direnç değerini etkilesin istemediğimden.
Görmüş olduğunuz gibi 980, onu yanlış mı gördüm? Yanlış yazmışım galiba bunun omajını ben. 1 kilo ohm gösteriyor şu an bu. Büyük ihtimalle ben yanlış yazdım koyduğum yerde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 10 kilo ohm. Bunu da diğerini aldığım aynı yerden aldım. 2-3 tane o şekilde 1 kilo ohmluk direnç varmış. Renklerinden fark ettim. Bununkisi birazcık daha farklıydı. Direnç renk kodlarını ezbere bilmiyorum bu arada. Onu da belirteyim. Çok ihtiyacım olmadı çünkü. Bir elektronikçi değilim. Yani çok usta bir elektronikçi değilim. Basit giriş seviyesi. Bu taktığımda 5 ohmluk bir direnç. Evet, görmüş olduğunuz gibi 5 ohm olaraktan gördü. Şu anda takmış olduğum direnç 3.2 kilo ohm olması lazım. Bu arka plan ışığını keşke sürekli yanık kalacak şekilde ayarlasalarmıştı. 3.2 kilo ohm görmüş olduğunuz gibi. Bu takmış olduğumda 1 ohmluk ya da en azından süresi ayarlanabilir bir şekilde yapsalarmıştı. Tekrardan ben bir açayım. Evet, 1.1 ohm. Bu kadar yeterli arkadaşlar direnç için. Gördünüz zaten. Sıra buzzer'da. Buzzer'ı zaten biliyorsunuz. Kısa devre. Bunu şöyle bir bilgilendirme yapayım. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Belki bilmeyeniniz vardır o açıdan. Bunun, daha doğrusu buzzer modu ne kadar gecikmesiz çalışıyorsa ölçüm cihazının içerisindeki işlemci o kadar hızlı anlamına gelir. Dokundurduğum anda ötüyor. Mesela bundan önce kullanmış olduğum, yurt dışından aldığım bir multimetre vardı. Önceki videolarımda falan belki görmüşsünüzdür ki bunun ön inceleme videosunda görselini koymuştum ben. O mesela dokundurduğumda bazen 2 saniyeyi bulan gecikmeler oluyordu bu buzzer modunda. O da sıkıntı oluyor cidden. Diyot kısmına gelelim. Elimde şöyle oldukça kalın bir diyot var. Modelini de ben size söyleyeyim hemen. SB5100. SB5100 bu şeylerde kullanılıyor daha çok. Anahtarlamalı güç kaynaklarında kullanılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir iletim yok. Ters çevirdiğimde gördüğünüz gibi 280 küsür ki görmüş olduğunuz gibi bunun normal diyotlara göre diğeri daha düşük. Normal diyotlar 650-700 civarında bir değer verir. Normal diyot da koyalım oraya. Evet, şu anda doğru bir şekilde değdireceğim. Görmüş olduğunuz gibi 556, ters çevirdim. Herhangi bir iletim yok. Bu arada hazır aklıma gelmişken direnç kademesinde taş direnç de ölçmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde elimde taş direnç var. DİRENÇ kademesine bir getireyim. 1.1 ohm ölçtü. Üzerindeki değerleri de bu şekilde size göstereyim. 5 wattlık bir direnç. Sıra geldi kondansatör kısmına. İlk önce burada bir tane 150 mikrofaradlık kondansatörümüz var. Boyutu yanıltmasın. Voltajı yüksek olduğundan o şekilde. Bir de bu şekilde küçük bir, görmüş olduğunuz gibi 1000 mikrofarad 25 voltluk bir kondansatörümüz var. Arkadaşlar bu kondansatörlerin ölçümünü yaparken çok dikkatli olun. Bunlar elektrolikit kondansatör olduğu için patlar, çatlar da cihazınızı bozmaya kadar gidebilir. İlk olarak bir kısa devre yapalım. Bir şarj etsin.
Görmüş olduğunuz gibi 940 mikrofarad diyebiliriz bu şekilde. Şimdi 450'lik olanı ölçelim. Yine bir şu şekilde şarj yaptıralım. Ardından artısına eksisine dikkat ederek yine şu şekilde ölçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu nanofarad galiba. Yok, pardon. Az öncekinde şurada M çıkmıştı, görmüş olduğunuz gibi. Burada daha farklı bir şey çıkıyor. Kondansatörlerdeki bu terimlere çok hakim değilim zaten. Bu da mikrofarad olması lazım, emin değilim. Ama ölçüm doğru sonuç olarak. Bir de elimde kutupsuz bir kondansatör var. Onu da ölçelim. 10 nanofarad çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi demiş olduğum gibi mikroamper ve miliamperi gösteremeyeceğim için direkt amper kısmına geçeceğim. Burada ölçeceğim akım çok yüksek olmadığı için propların yerini değiştirmeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada uyarı var. Şöyle çıkarıp göstereyim. Maksimum 200 miliamper diyor. Gerçi bizim ölçeceğimiz daha yüksek olabilir. O yüzden şuraya takalım biz yine. Ne olur ne olmaz. Cihazı bozmayalım. Şimdi arkadaşlar ölçüm yapacağımız şey bir şerit led. Geri alayım birazcık. Biliyorsunuz ki amper ölçümü için seri bağlanır. Evet, ilk önce gücü güç kaynağından alacağım. Ayarlanabilir güç kaynağı şu şekilde göstereyim. 12.4'lük bir voltajı ayarlı. Şimdi LED'im ortalama 1 metre 10 santim civarında. Gün ışığı bir LED. Gün ışığı sarı da olabilir, emin değilim. Şimdi arkadaşlar eksi hattını bağlayacağım şu şekilde. Sonrasında bunu buraya, ekrana bakalım. Şimdi ne kadar harcıyormuş güç. Şu şekilde dokundurduğumda, pardon. Yarım amper. 515 miliamper civarında. Güç kaynağımda da 525 ile 530 miliamper arası gidip geliyor. Evet, bu şekilde bir güç çekimi varmış. Elimde başka seyyar çıkma bir led olmadığı için diğer elimdeki paket ledleri bozmak istemedim. Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Oldukça iş görür bir cihaz. Eksikleri var mı? Var. Mesela kontrol kalemi modu yok. Ondan sonra NFC miydi ne, öyle bir şey, hani bu temassız faz ölçüm özelliği yok gibisinden eksik şeyleri var tabii ki. Fakat hani çok profesyonel bir cihaz değil sonuç olarak. Orta seviye elektrik ve elektronikçilerin işini görecek bir cihaz. Neyse, videoyu da fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Yine bir amatörce yapılan bir inceleme videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.